Sana bir teklifim var. Bir iş teklifi.
Bu saatte.
Evet. Şu bana anlattığın hayalin var ya. Hani kafe açmak. Erteleme hayallerini. Hayalindeki kafeyi hemen açabilirsin. Onun için gereken parayı sana vermeye hazırım. Hatta daha fazlasını da verebilirim. Sokaktaki canlara, kimsesizlere hemen yardımcı olmaya başlayabilirsin.
Anlayamadım. Neyin karşılığında bana bu parayı vereceksin?
Benimle bir düğüne geleceksin.
Olur, gelirim.
Ama bizim düğünümüze. Benimle evleneceksin. Ama sahte bir evlilik, merak etme.
Sen ciddisin.
Söylediğim gibi sahte bir evlilik olacak. Sadece altı ay sürecek. Altı ay sonra da herkes kendi yoluna. Ne dersin?
Pardon da sana bu teklifi kabul edebileceğimi düşündüren şey tam olarak nedir? Sokak ortasında tanışmamız mı? Parasız oluşum mu? Ya da bir sürü işin peşinden koşmam mı? Ne?
Hayır, hayır. Sen beni yanlış anladın. Benim niyetim kötü değil ki. Ben sadece profesyonel bir iş teklifim.
Neyi yanlış anladım lan? Patronuma racon kestin. Geldin benimle iki paspas attın diye paramla beni satın alabileceğini mi düşündün ha?
Ya hiç öyle şey olur mu? Bunlar benim aklımdan dahi geçmedi. Söylediğim gibi niyetim kötü değil gerçekten.
Para karşılığında benimle evlen diyorsun. Bu iyi niyet mi? Ya sormadım bile evli misin, sevdiğin biri var mı, nişanlın var mı diye. Bu ne cesareti ya? Hadi be başka kapıya hadi.
Özür dilerim.
Hadi hadi hadi.
Dur kapatma, izah edeyim.
Kabul etmiyorum.
Ya niye bağırıyorsun? Bütün oteli başımıza toplayacaksın.
Ya sen niye kapıyı çalmadan giriyorsun içeri?
E çaldım çaldım duymadın.
Duymadım çünkü duştaydım.
Tamam işte açmayınca ben kahve falan içmeye gitmişsindir sandım. Kusura bakma.
Bu ne?
Kutu.
Ne bağırıyorsun?
Sen niye bağırıyorsun?
Kızgınım çünkü.
Ben de kızgınım. Gelinlik, gelinlik. Hani düğünde giyer ya kızlar. Ben de sen de giyeceksin diye düşünerek gelinlik aldım. Kendime de smokin aldım. Girdim bir yerden aldım işte. Tabii sen değişik olduğun için.
Evet, ben değişik bir cinsim. Aynen, iyi bildin. Neyse, tamam. Yani rol icabı giyeceğiz tabii.
Gergin misin sen ya?
Yok, iyiyim.
İyi. yirmi dakikan var. Hemen hazırlan. Geç kalıyoruz.
Çıkmayacak mısın?
Niye?
Önünde mi giyineyim?
Kapıdayım ben. yirmi dakikaya hazır ol lütfen.
yirmi beş. Arayınca gelirsin.
Bu saçın makyajın ne olacak unuttum ben.
Ben hallederim. Ben de hiç merak etme. Hallederim ben.
İyi, değişik.
Hadi yat dinlen bakalım biraz.
Yok ya. Ya hasta gibi yatamam ben öyle.
Ne demek yatamazsın ya? İyileşmek için yatıp dinlenmen lazım. Hadi.
İyiyim ben, merak etme.
Nasıl iyisin Ayşe? Kurşun yedin ya benim yüzümden. İnatçılık yapma. Şu üstünde bir değiştirelim. Temiz şeyler giy. Rahat rahat uyu.
Tamam, hallederim ben.
Nasıl halledeceksin acaba o kolla? İzin ver yardımcı olayım. Be al işte. Al işte. Dur. Çok acıdı mı? Bırak bana. Ya iyisin, hoşsun, güzelsin ama keçisin keçi.
Sensin keçi.
Buyur, ben karıştırmayayım çantanı.
Tamam, ben hallederim.
Nasıl halledeceksin? Halledemezsin.
Yaparım.
Yapamazsın.
Yaparım dedim, çıkabilirsin.
Al işte lütfen bak yapma şu inatçılığı. İzin ver yardım edeyim sana.
İyi, tamam.
Ben bir gömlek getireyim. Rahat rahat giydiririz, olur mu? Hemen geliyorum. Saçtan da bir çıkaralım. Oldu. Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Şimdi yat güzelce dinlen. Keçilik yapma.
Sağ ol Ferit. Solmana izin vermeyeceğim, üzülme. Birlikte iyileşeceğiz. Pes etmek yok.
Ayşe ne oldu? Hadi kalk. Kalk hadi kalk. Kalk. Ağlama lütfen kalk.
Bırak beni.
Tamam hadi.
Bırak beni, bırak beni.
Tamam. Ağlama lütfen. Çok özür dilerim.
O kadar pişmanım ki seni buralara sürüklediğime, seni bu cehenneme soktuğuma o kadar pişmanım ki. Bu işi artık sonlandırmamız lazım. Sen burada olduğun sürece sana gün yüzü göstermeyecekler. Seni hep böyle ağlatacaklar, üzecekler. Sözleşmeyi de sana verdiğim parayı da unut, tamam mı? Sözleşmeyi hemen feshediyoruz. Para da sana helali hoş olsun. Benim aslında bu kararı daha önce almam gerekiyordu. Ama basiretim bağlandı işte. Sana bunu kimsenin yaşatmaya hakkı yok Ayşe. Benim de seni burada daha fazla tutmaya hakkım yok. Kusuruma bakma lütfen. Hemen akşam ilk uçağa biletini alıyorum. Tamam mı? Gidiyorsun. Kaç kurtar kendini bu tımarhaneden.
Ben gidersem senin planların ne olacak?
Sen beni boş ver. Sen kendini düşün. Bu benim meselem. Bir bedel ödenecekse ben öderim.
Sen ciddisin.
Evet, ciddiyim. Ben sana her şey için teşekkür ederim. Aynı zamanda özür dilerim. Her şey için. Hadi ağlama artık.
<laughs> Ağlamıyorum.
Ağlama. Ağlıyor musun sen? Ne oldu?
İyiyim iyiyim.
Var bir şey. Telefonda sesin kötü geliyordu zaten. Anlamıştım bir şey olduğunu. Seda nerede?
Gitti.
Niye gitti ki? Misafir ederiz, biz de ağırlarız diye düşünmüştüm. Ne oldu?
Kocanın Baha'dan haberi var mı?
Senin canını yakan bir şey var. Çok üzülüyorsun. Belli oluyor. İstanbul'da bıraktığın bir kalp yarası mı var yoksa?
Ya arkadaş, hem sözleşmeye nal gibi soru sormak yok yazdırıyorsun, hem de peş peşe sorular soruyorsun bana. Yeter ama ya.
Tamam. Tamam kızma, özür dilerim.
Ya nasıl kızmayayım ya? Ben anlaşmaya uymak için arkadaşıma tek kelime edemedim. Ama senin sorularına çat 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 cevap vereyim, öyle mi? Sen de bana soru sorma. Sorma ya. İyiyim ben, merak etme.
Tamam.
Hayatımıza kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Tamam, edelim. Söz veriyorum bir daha sana soru sormayacağım. Hadi şu gözünün yaşını bir silelim.
İstemiyorum, iyiyim. Bir şeyim yok.
Peki. O zaman izin verirsen seni güzel bir yere götürmek istiyorum. Hem keyfin yerine gelir belki. Ayşe, kolay gelsin. Sen niye zahmet ettin? Ayten yapardı. Yoksa Azade Sultan bu sefer de ütü yapma görevi mi verdi?
Kimse görev falan vermedi. Sıkıntıdan.
Yine neye sıkıldı canın? Ne oldu? Ha ben anladım. Kocan İskenderun'a gidiyor diye üzülüyorsun. Bir saatlik yol canım, üzülme. Hemen gidip döneceğim.
Başkaları yokken oyun oynamamıza gerek var mı?
Başkaları yokken ütümü yapmana gerek var mı?
Yardım etmek istedim sadece. Ayrıca hayatım rolden ibaret değil benim. Etten kemikten yaratıldım. Ruhum var benim.
Ne güzel. Ama değişiksin. Tamam hadi kızma. Gel aşağı yemeğini.
Sen in. Ben gelirim.
İniyorum. Bekliyorum.
İn.
Nereden geliyorsun bu saatte?
Gezindim biraz.
Nerede gezindin?
Söylemek zorunda mıyım?
Değilsin. Ama en azından bir haber verseydin iyi olurdu. Kimse tedirgin olmazdı. Ben de seni merak etmezdim, değil mi?
Sen neden merak ettin?
Ne demek neden merak ettin? Bilmiyorsun buraları. Yabancısın.
Haklısın. Yabancıyım.
Yabancısın. Ama aynı zamanda karımsın.
Gerçek karın değilim. O yüzden bana hesap sormaya hakkın yok.
Arabaya geç. Burada konuşmayalım.
Ayşe!
Ne? Ne var?
Lütfen inat etmeyip şu arabaya biner misin?
Bak ben senin bir şeyin falan değilim. Gerçek karınmışım gibi davranma artık bana. Şu oyunu bitirelim artık, yeter.
Gitmene izin vermiyorum, boşanmıyoruz.
Senden izin istemiyorum ki.
Ya madem hayatında kimse yok, neden gitmek istiyorsun o zaman? Ha?
Yapamıyorum. Yapamıyorum. Anlamıyor musun?
Ayşe'cim ben de sana bunu soruyorum. Neden yapamıyorsun? Ha? Neden yapamıyorsun ya? Benim suçum ne, günahım ne? Söyle bileyim, ne yaptım ben sana?
Senin bir suçun günahın yok. Ben kalmak istemiyorum.
Ayşe, kusura bakma ama kalmak zorundasın. Biz seninle bir anlaşma yaptık. Sen o şartları okudun, kabul ettin. Beni böyle yarı yolda bırakamazsın.
Gideceğim diyorum.
Ayşe, saçmalama, bin şu arabaya.
Ya zorla mı götüreceksin beni?
Evet, zorla götüreceğim.
Gitmiyorum bir yere. Zorla mı götüreceksin beni?
Yürü.
Beni bir yere zorla götüremezsin, anladın mı? O konağa girmek istemiyorum ben.
Ayşe, gereksiz bir çaba için.
Gitmeyeceğim diyorum, anlamıyor musun? Gitmeyeceğim. Binmiyorum arabaya, binmeyeceğim.
Tamam.
Bırak beni.
İner misin?
Binmeyeceğim.
Peki.
Aa.
Ya Ayşe abla ya, yediğin gole bak ya.
Ne yapayım? Sen de faul yapmasaydın Mehmet ama.
Senin yüzünden yetiştiler bize.
Hadi hadi motivasyonumuzu kaybetmiyoruz, devam.
Berabere yetişti.
Ayşe ne yapıyorsun?
Maç yapıyorum.
Telefonun çalıyor.
Sorun değil. Devre arası bir şey söyleyeceksen şimdi söyleyebilirsin.
Kaçtın sandım.
Kaçamıyorum. Sözleşme maddeler falan var ya. Köleyim ya ben, o yüzden bir yere gidemiyorum. Merak etme.
Hadi Ayşe abla başlıyoruz.
Geliyorum.
Akşam bizim liselilerin partisi var. İş çıkışı gelip alırım seni, tamam mı?
İyi eğlenceler sana. E bak ben de arkadaşlarımla buluşuyorum. Seni çağırıyor muyum hiç?
Ayşe beraber gideceğiz. Karım olarak yanımda olman gerektiğini biliyorsun. Yapma. Sana zahmet biraz itinalı giyinirsen sevinirim.
İtinalı mı?
Yani sen nasıl giyinmen gerektiğini çok iyi biliyorsun ama hani bir elbise giysen olur. Şimdi oraya herkes süslü püslü gelecek.
Arkadaşlarım mı beni senin yanına yakıştıramıyor? Yoksa sen mi beni yanına yakıştıramıyorsun?
Hadi Ayşe abla başlıyoruz, oynamıyor musun?
Tamam geliyorum hadi. Devam.
Akşam yedide alırım seni.
Hadi değişelim o zaman.
Kaleye sert vurmayın ha.
Hadi, hadi kale değiştiriyoruz. Mehmet sen bu tarafa geç. Hadi.
Hocam.
Beni takip mi ediyorsun?
Evet, ediyorum. Ne işin var senin burada? Ha? Ne yapıyorsun bu mahallede?
Beni sorguya mı çekiyorsun?
Çekiyorum Ayşe, çekiyorum. Bir şey var anlatmıyorsun. Benden bir şey saklıyorsun. Ne oluyor? Anlatsana.
Sen de gizli gizli beni takip edip öğrenirim mi diyorsun?
Benim tanıdığım Ayşe bu değil.
Ben hep böyleydim. Sen kafanda nasıl bir Ayşe yarattın bilmiyorum.
Partiden sonra yüreğini, duygularını dökmek isteyen Ayşe nerede? Oyun oynamıyordu o. Gerçekti, içtendi. Gelecekti. Ama sonra bir şey oldu, vazgeçti. Ne oldu Ayşe? Ne oldu? Şu an karşımda hiç tanımadığım, bilmediğim biri var sanki.
Belki de gerçek Ayşe bu Ferit. Güvenmemen gereken, hata yapan, günah işleyen, seni her an terk edecek biri.
Gerçekten çaresiz olduğun o kadar belli ki. Sıkıntın büyük. İyi değilsin. Ya söyle bana, anlat, konuş benimle. Ben seni böyle görmeye dayanamıyorum. Üzülüyorum Ayşe.
Neden? Ya neden, niye üzülmemi istemiyorsun benim ya? Üzülmesin, aç kalmasın, yalnız kalmasın yeter ya. Beni niye bu kadar koruyorsun?
Yardım etmek istiyorum, yardım.
İstemiyorum, etme. Git başımdan.
Ayşe bak iyi değilsin. İzin ver yardım edeyim sana.
Ya ne kadarlık bir geçmişimiz var bizim. Ya ne hakla beni sahipleniyorsun? Neyimsin ya benim? Neyimsin sana ne? Ya gerçek kocam olduğunu mu sanmaya başladın? Bu oyun amacını aştı tamam mı? Saçmalamanın manası yok. Uzak dur benden yeter tamam mı? Uzak dur yeter.
Ayşe.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlün evi dönmem geriye.
Nasılsın? Canın acıyor mu?
İyiyim sağ ol. Acımıyor.
Bugün senin işlerin vardı. Dışarı çıkamadık. Acaba çıkıp biraz hava mı alsak diyorum. Hadi oyun arkadaşım.
Eski günlerdeki gibi.
Eski günlerdeki gibi mi? Sanki uzun ve unutulmaz bir geçmişimiz varmış gibi konuşuyorsun Ayşe. Eski günlerdeki gibi ne ya?
Ben sadece bugün için yani bugün çıkıp biraz kafa dağıtırız dedim. Konuşurduk da.
Biz konuşacağımızı konuştuk. Sen de söyleyeceğini söyledin. Konu kapandı.
Yapma böyle lütfen bak. Canımı acıtıyorsun. Yapma.
Ne yapayım Ayşe? Hı? Ne yapmayayım? Uzak dur benden dedin. Ben de senden uzak duruyorum. Sen de mesafeni bana göre ayarla, tamam mı? Bana göre ayarla. Oyununu kiminle oynamak istiyorsan onunla oyna. Ne hesap soracağım ne de soru soracağım. Söz veriyorum. Bundan sonra böyle. Anlatabildim mi Ayşe? Anladın mı? Bunu benden sen istedin. Ben ne dedim? Tamam dedim. Tamam. Tamam. Anlatabildim mi?
Ferit. Anlıyorum. Ama kabul etmiyorum. Ben bu kadarını hak etmiyorum.
Eminim seni hak eden biri vardır. Git gelecek planını onunla yap.
Ne diyorsun sen ya? Benim tek derdim gelecek planımı yapmak. Sadece bu gece için istedim ki ben...
Ne istedin ki sen? He?
Ben kötü bir şey yapmak istemedim. Müge çok ısrar etti, yalvardı. O yüzden kıyamadım, dayanamadım. Ben sadece...
Senin Yaman'ın arabasında ne işin vardı Ayşe? Nereden geliyordunuz, nereye gidiyordunuz? Ya benim aklım almıyor. Senin Yaman'la nasıl bir bağın var Ayşe?
Ne bu Ferit? Neyden bahsediyorsun gerçekten anlamıyorum. Ben Müge'ye yetişmeye çalışıyordum. Sonra yolda gördüm onu. O da beni...
O da seni ne? Ne?
Sen beni ne sandın ya? Sen ne demeye çalışıyorsun bana?
Ayşe ben neye inanayım ya? Ha? Ben neye inanayım? Gördüklerime mi inanayım, sana mı inanayım? Neye inanayım ben?
Ya ne gördün ne? Ne gördün söyler misin? Ne gördün?
Seni Yaman'ın arabasında gördüm. Birlikte bir yerden geliyordunuz. Ben sizi dip dibe gördüm Ayşe. Tamam. O zaman söyle. Müge'yi hastanede niye beklemedin? Hı? Neredeydin? Hı?
Beklemedim. Çünkü...
Çünkü ne? Ne?
Çünkü...
Çünkü ne?
Ayşe ben sana güvenmiştim. Ben sana inanmıştım. Çünkü sen başkaydın. Farklıydın. Kimseye benzemiyordun. Ama yanılmışım.
Ferit. Konuşmaya geldim. Sana ne yaptım? Söyle bana neden bunları yapıyorsun?
Hala beni aptal yerine koyuyorsun. Hala. Ne mi yaptın Ayşe? Başkalarına rol yapman gereken oyunda bana rol yaptın sen. Ama artık oyun bitti Ayşe.
Ben oyun falan oynamadım sana. Seni sevdim. Seni gerçekten sevdim. Neden böyle bir şey yaptığını hala anlayamıyorum.
Hala yalan söylüyorsun ya. Hala şansını zorluyorsun ya. Biraz dürüst olur musun? Dürüst ol, dürüst. Senin derdin ne? He? Derdin ne senin Ayşe, derdin ne? Para mı, pul mu? Söyle.
Ne parası be? Ne parası? Senin paran da pulun da bassın be. Ya senin paran beni satın almaya yeter mi? Senin paran beni mutlu etmeye yeter mi? Ya hayatımı paylaştım ben seninle be. Hayatımı, mutluluğumu, yüreğimi paylaştım. Sen benim yatağımı paylaştığım ilk adamdın. Sana yazıklar olsun. Ya bir kadına nasıl yakıştırırsın be? Yazıklar olsun sana. Ne halin varsa gör.
Bir insana yalan söylemek yakışır mı? Bir insanı aldatmak yakışır mı? Hani nerede eşitlik? Cesur'la nişanlı olduğunu biliyorum. Onun nişanlın olduğunu biliyorum Ayşe.
Ne diyorsun ya?
Yani Baha'nın, namı değer Baha, nişanlın. Şimdi de onun yanına gidiyorsun herhalde. Benden aldığın paralarla gider kendinize yeni bir hayat kurarsınız artık. Ayşe, Baha bana her şeyi anlattı. Tamam mı? Ben her şeyi öğrendim. Şimdi gelip böyle karşımda bana dürüstlük abidesiymiş gibi konuşma. Git, keyfine bak, hayatını yaşa. Artık yemezler. Tamam mı? Yemezler artık.
Baha sana ne anlattı?
Ne mi anlattı?
Ne anlattı? Söyle.
Duymak istiyor musun? Birbirinizi ne kadar sevdiğinizi anlattı. Senin için cinayet işlediğini anlattı. Uğruna cezaevine girdiği kadının zengin bir koca bulunca kendisini nasıl yarı yolda bıraktığını anlattı bana. Devam edeyim mi biraz daha?
Sen bunları dinledin ve ona inandın öyle mi? Ya seni kandırmış. Öyle bir şey yok. Baha benim arkadaşım, sadece arkadaşım. Ya nişanlım falan da değil ayrıca.
Nişanlın değil öyle mi?
Evet.
Nişanlın değil. Ya gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun ya. Ya ben senin altına imza attığın ifadeni okudum. Tamam mı? Gördüm ifadeni. Sen değil misin nişanlımın hiçbir suçu yok. O sadece nişanlısını korumak istedi diyen, he? Sen değil misin? Bunlar senin hür iradenle söylediğin cümleler değil mi? Bu senin ifaden değil mi Ayşe?
Ya bu adam sırf beni tacizcilerden koruduğu için hapse girdi. Kendimi borçlu hissettim. Ona yardım etmeye çalıştım. Başka bir şey yok.
Ya niye benden yardım istemiyorsun sen? He? Niye benden yardım istemiyorsun? Avukatım ya ben. Avukatım, avukat.
Hapisten kaçıp buralara geldiğinde sana anlatacaktım. Ama teslim olmam dedi. Hapse geri dönersem beni öldürürler dedi Ferit.
Öyle mi dedi?
Evet.
Ya bu adam beni öldürmek isterken senin sesin çıkmadı be. Kılın kıpırdamadı be. Canıma kastetti bu adam benim, canıma.
Ne? Seni Baha mı, Baha mı öldürmeye çalıştı seni? Ben, ben bilmiyordum. Ben, ben gerçekten bilmiyordum. Ben bilseydim böyle bir şeye izin verir miydim? Asla sana zarar vermesine izin verir miydim?
Ya ben senin yüzünden canıma kasteden adamı evime aldım. Mahremime soktum. Soframa oturttum, iş verdim, iş. Sen yine sustun, sesini çıkarmadın. Tek kelime etmedin be. Benim canımın hiçbir kıymeti yokmuş senin gözünde.
Ya yalvardım, yalvardım. Yemin ederim yalvardım. Para verdim, git dedim, kovdum, gitmedi. Ne yapayım?
Ayşe biliyor musun? Hande bana, geçmişimize, anılarımıza, çocukluğumuza ihanet etti. Onurumu kırdı benim o. Ben o zaman demiştim ki kendi kendime, bundan daha büyük acı olabilir mi? Allah'ım ben daha ne yaşayabilirim acaba? Daha ne kadar küçük düşebilirim demiştim. Ama büyük laf etmişim. Çok büyük laf etmişim.
Beterin beteri varmış be. Beterin beteri varmış. Sen ne yaptın biliyor musun bana? Sen benim umutlarımı yaktın. İnancımı, geleceğimi, yarınlarımı, aşkımı yaktın, yıktın, çiğnedin, geçtin. Bitirdin sen beni be. Bitirdin beni, bitirdin.
Ben sana ne söylesem, ne anlatsam sen beni dinlemeyeceksin ki. Evet, ben kötü biriyim Ferit. Üzülmeye değmeyecek kadar kötü biriyim.
Ne demiştin sen bana? Ben herkes değilim. Herkes aynı değil. Herkes seni aldatmaz. Herkes öyle olmaz demiştin. Güven bana demiştin. Ben onlar gibi değilim demiştin. Ben sana güvendim. Ama sen beni aldattın. Tamam mı? Sen beni aldattın. Ya sen benim gözümün içine baka baka yalan söyledin ya. Sustun sen, sustun. Sessiz kaldın. Tabii. Dedin ki bu adamın hali vakti yerinde. Hazır nikahımız da var. Ne yapacağım cezaevindeki adamı? Ne işim olur onunla? Gözünü kırpmadan harcadın nişanlını. Gözünü kırpmadan harcadın onu. Acımasızsın sen, acımasız. Vicdansızsın sen be. Vicdansızsın. Bak, git o nişanlına ayıp etme. Tamam mı? Yazık etme o çocuğa. Git onu kurtar. Bir daha da benim karşıma çıkma. Benden uzak dur artık.
Kalp Yarası A T V'de.